Evet arkadaşlar, biz bugün Temel Reisli Park'a geldik. Hasan Ali Temel Reisli Park'a gelmeyi çok istemişti arkadaşlar. Baksanıza Temel Reis'in kocaman kolları var. Burnuna baksanıza kocaman. Hasan Ali hadi Temel Reis'in salıncağına bin de sallan anneciğim. Hasan Ali öyle sallanılır mı hiç anneciğim? Zeynep neredesin kızım, gel Temel Reis'in kolundaki salıncağa bin de sallan. Koş anneciğim. Arkadaşlar çok güzel bir parka geldik biz. Ters mi çevireyim anneciğim? Nasıl ters çevriliyor ben bilmiyorum. Şimdilik öyle sallan da baban gelince ters çeviririz. Temel Reis'in salıncağını ne yapıyorsun Zeynep?
Anne.
Anneciğim sen ne yapıyorsun burada? Spor mu yapıyorsun? Öyle spor yapılmaz ki. Zeynep hadi bin de sallan Temel Reis'in salıncağında. Zeynep. Temel Reis'in kolları kocaman baksana. Sallan anneciğim hadi. Hasan Ali sen de bin, kardeş kardeş sallanın. Hasan Ali yapma öyle, yapılmaz, hayır. Hadi sallan kızım sen. Sizin de parkınızda Temel Reis salıncağı var mı arkadaşlar? Hasan Ali şimdi binmedi, Zeynep sallanıyor. Sallan bakalım kızım. Güzel mi? Sallan, hızlı sallan Zeynep.
Şimdi hızlı.
Çok hızlı sallanıyor Zeynep. Temel Reis onu sıkıca tutuyor değil mi Zeynep? Kolları çok güçlü Temel Reis'in.